Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Minecraft Solar Survival'ın on beşinci bölümüyle karşınızdayım. Gerçekten ee, bayağı bir oldu. Bölümleri çekelim. Bu seriyi bitirmeye kararlı oldum. E, anlamışsınızdır siz herhalde. Ve güneşin yanındaki küçük gezegene doğru ilerliyoruz. Güneşin tam tepesinde işte bir chest var. Ve e, ortaları da dolu. Hani içinde de tam içinde e, iki bloktan sonra lav olduğu için doğrudan kazıp gidemeyiz, yani yukarı doğru çıkamayız. O yüzden ben hani bu şekilde çıkacağım yukarısına. O chest oradaymış galiba hemen. Önce şunları da koyalım. Az kaldım. Birazdan oradayız. Gidiyoruz. Çups. Evet. Bir wool'umuz tamam. Şimdi güneşe doğru yolculuğa çıkalım. Bakalım ne kadar gidebileceğiz en fazla. Gördüğüm diamond şuradaki hiçbir işe yaramayacak şimdilik. O yüzden hiç almaya falan da çalışmayacağım. Şöyle bunu kazarsam bir şey olmaz. Şuradan şu. Heh. Tepeye şu şekilde çıkacağız. Ve biraz daha kaynak toplamak zorunda kaldım ben. Üç tane glowstone'la da artık herhalde. Neler yaparız bilemem.
Gidip wool'umuzu koyalım bari. Bakalım bu videoyu ne zaman bitireceğim. Üç buçuk dakika olmuş. on altıda bitiririm ben bu videoyu. altı dakika sonra. Bitiririm ki. Zaten bu videoyu da sahurda çektiğim için. Daha doğrusu saat ikiye on geçe çektiğim için sessiz konuşmama gerek yok ama ben yine de sessiz konuşmayı tercih ediyorum. Şimdi şöyle çıkabil şöyle çıkarız yukarı. Birazcık kaynak toplarım ben videodayken. Güneşten zaten gördüğünüz gibi hemen lav çıkıyor. Bir wool'umuz buradan çıkalım. Bir wool'umuz daha yerine konuluyor. Bakalım. Light gray. Light, light blue'ymuş. Kıralım. Light gray wool, tamam. Koyalım şunu da şuraya. Koyalım sand, sandstone'ları alalım. Gidip kazmamızı da yapalım. Ve bir iki tane daha koyacağım da. İki tane, bir tane daha yap, iki, bir tane, iki tane de yedek yaparız. Söyleyemedim bir türlü. Hop, hop, hop. Tamam. Gidip şuradan sandstone kazacağım. Oradan işte güneşin tam tepesine çıkacağım. Acaba güneşte de herhalde büyük bir ihtimalle kırmızı wool vardır. Ya da turuncu da olabilir. Şu an için hiçbir fikrim yok. yirmi sekiz, altmış dört toplarsak yeter sanırım.
on altıda da videoyu bitireceğim işte. O wool'umuzu da koyarız. Bölümde biter. Tamam, güzel. Neden on dakikalık diye koyuyorum diye koyuyorum sor, diye soracak olar, olursanız olarsanız dedim, pardon. Çünkü böylelikle daha uzun bölümler oluyor. Hani Solar Survival uzun bir şey olsun istiyorum. Kısa olması hoşuma gitmez Solar Survival'ın. Normalde çeksem otuz dakikalık falan bölüm koyardım. Ama normalde çekmiyorum. O yüzden çıkıyoruz, az kaldı. Ups. Ee, başka Solar Survival'larda işte görev var ama bunda olmadığı için biraz daha rahatım ben. Şahsen kendimi rahat buluyorum. Daha şanslı buluyorum. Güneşe falan ev yapmak var. Ya aslında yapılır da yapılamayacak şeyler olduğu için o yüzden ben şanslıyım. Tamam bakalım. Orange wool. Sanırım. Evet, burayı tamamladık. Gitmemiz gereken az yer kaldı. Zaten bitiyor da. Şimdi benim videoda değilken örümcek avlamam lazım. İşte onlardan da normal wool yaparım. White wool yani. İşte onları boyarım. Hmm, çiçek bulduğum kadarıyla. Güzel olur. Wool bulma yöntemimiz tamamlanmış olur yani. Bir daha gelmeyeceğim ben bu gezegene. Fazla hani ağır konuşmayayım da sonra muhtaç kalırım. Daha ileride gideceğimiz çok yer var. Orange wool'u da koyup bitiriyorum. Bakalım. Orange wool bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, biraz iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, dokuz tane kaldı. Green, white. Tamam. Bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. YouTube'dan bana ulaşabilirsiniz. Bay bay.